Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi American Truck Simulator çıkalı birkaç gün oldu. Şimdi de arkadaşlar American Truck Simulator'ın multiplayer modu çıkışını gerçekleştirdi. Multiplayer modu diyorum, özellikle altını çiziyorum. Resmi olarak SCS Software'den gelen bir multiplayer değil arkadaşlar. Tabii ki yine Euro Truck Simulator 2'deki gibi topluluk yapımı bir mod oldu. Bu da hani muhtemelen hani SCS Software tarafından resmi olarak ayrıca multiplayer modu gelmeyecektir diye düşünüyorum ben. Artık hani bu çıktığına göre uğraşmayacaklardır. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Euro Truck Simulator 2'deki gibi arkadaşlar. Tabii Euro Truck Simulator 2 multiplayer oynayan arkadaşlarımız. Altta açıklamalar kısmında linkini vereceğim arkadaşlar. İndirme linkini. O web sayfasında login olup eski kullanıcı adınız, yani e-mail adresiniz ve şifrenizle login olup dosyayı indirebiliyorsunuz ve tıpkı Euro Truck Simulator 2'deki gibi kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Bunun dışında ilk defa oynayacak arkadaşlar, daha önce hani Euro Truck Simulator 2 multiplayer'de oynamamış olan arkadaşlarımız Steam hesaplarıyla o web sayfası üzerinden kayıt olup dosyayı indirebilirler. Özellikle altını çiziyorum arkadaşlar. Oyunun Steam sürümüne sahip olmanız gerekiyor. Oyunun multiplayer modunu kurabilmek için. Evet. Şimdi ekranda görüyorsunuz zaten. Yani Euro Truck Simulator 2'ye benzer hani bir giriş ekranı var. Burada işte yine sunucuları seçebiliyoruz. Avrupa sunucuları var tabii. Şimdi. Zaten Avrupa'da oynanıyor daha çok. Yine hız sınırları dikkatimizi çekiyor. Bilmiyorum, 90 yazıyor ama gerçekten var mıdır yok mudur göreceğiz şimdi girip. Dilerseniz bir sunucuyu seçip ne diyor? Evet arkadaşlar, küçük bir aksilikten sonra tekrar karşınızdayım. İlk defa girdiğim için. Şimdi oradaki yazan olay, biz başka oyunları da destekliyoruz. İşte American Truck Simulator'ı sahipseniz orada bir buton var. Sarı renkli bir buton. Ona basıyorsunuz ve oyunu algılıyor ve giriş yapabiliyorsunuz sunucuya. Şimdi biz multiplayer sunucusuna evet login olduk. Şimdi oyunu devam et diyelim. Kaldığımız yerden multiplayer şekilde devam edecek mi bakalım. Tamam.
Evet. Gördüğünüz gibi sol altta oyuna bağlanıyor. Evet, şu anda bağlandık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Multiplayer'deyiz. Şöyle bir baksak pinglerimiz evet 76-77 civarında. Standart ADSL kullanıcısı olarak. 90'a çıktı oluyor tabii şehir içinde. Şöyle biraz bir gezelim bakalım. Gördüğünüz gibi epey kalabalık. Evet, çarpmıyormuş. Yine bir FPS düşüşü var. Ama OpenGL olarak başlattığınız zaman oyunu bu sorun da ortadan kayboluyor. Gayet iyi. Sunucu performansı tabii konu bir şey demek için erken ama sanki ETS 2'den daha iyi gibi. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Devam gelecek bu videonun. Artık oyuna multiplayer olarak devam edeceğiz. Bölüm 1'i çektim. Şimdi bundan sonra bölüm 2 ile birlikte multiplayer olarak oyuna devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.